Önceki dersimizde foreach ve for döngüsü arasındaki farktan kısaca bahsetmiştik ama bu dersimizde küçük bir foreach ve for döngüsü karşılaştırması yapmak istiyorum. Daha önce söylediğimiz gibi for döngüsü dizilerin eleman sayısının ya da listelerin eleman sayısının belli olduğu durumlarda kullanılıyordu. Foreach döngüsü ise veri tabanının dizinin ya da listelerin eleman sayısının belli olmadığı durumlarda kullanılıyordu. Şimdi bunu daha detaylı ele almak üzere ve karşılaştırmak üzere küçük bir uygulama yazalım ve listbox nesnesinin içerisindeki eklenen 100 tane rastgele sayının toplamını hem for'la hem for each ile yapan küçük bir uygulama yazalım. Öncelikle bunun için bana bir adet listbox nesnesi gerekiyor. Bunu toolbox'tan çekerek hemen ediniyorum. Listbox'ımı forma çektim. Ardından bana 3 tane buton lazım. Butonlarımı yine toolbox nesnesinden önceki derslerimizde gördüğümüz üzere mouse'un sol tuşuyla çekip sürükleyip bırakarak edinebiliyorum. Butonu biraz genişletmekte fayda var. Bakın birinci butona şöyle bir şey yazalım. 100 adet random sayı ekle. İkinci butona foreach ile topla diyorum. Üçüncü butona da for döngüsü ile topla diyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi öncelikle 100 tane sayıyı ekleyecek butona kodlarımızı yazalım. Fakat ondan da önce butonlarımızı isimlendirelim. Çünkü 3 tane buton kullanacağız. Bunların birbirine karışmasını istemeyiz. Buton random diyorum ilkine. İkinci butonuma buton foreach diyorum. Üçüncü butona da for diyorum. Buton for. Hemen 100 adet random sayıyı list box'ıma tek tek sıralayacak kodları yazalım. Butona geldikten sonra eventlarından click olayına gidip çift tıklayarak buton random'a, daha doğrusu buton random butonuna bir kez tıklandığında hangi olayların gerçekleşeceğini yazalım.
Evet arkadaşlar. Birinci butonda öncelikle bir tane i değişkeni tanımlıyorum. Ardından random nesnesini önceki derslerimizde görmüştük. Random sınıfından R isimli yeni bir random nesnesi türetiyorum. Nesneden bu sınıfın içerisindeki özellikleri kullanmak üzere yeni bir nesne türettim. Artık random sınıfının bütün özelliklerini R'nin içerisinden çağırabilirim. Şimdi öncelikle random sayı için konuşalım. Random sayıyı nasıl elde edeceğiz? Öncelikle bir for döngüsü açalım. For döngüsünü neden kullandık? Çünkü 100 tane rastgele sayı üreteceğimizi belirtmiştik. Sayı belli. Sayıyı elde etmek için eleman sayısı belli olduğu için for döngüsünü kullanıyorum. İ'yi birden başlatalım arkadaşlar. Ve i küçük eşit 100 olana kadar işlemi devam etsin. Küçük eşit 100 olana kadar i'nin değerini arttırmaya devam etsin. Çünkü bana 100 adet sayı gerekiyor. Hatta yukarıdaki arkadaşlar tanımladığımız i'yi silelim. Çünkü zaten for döngüsü içerisinde biz i değişkenini tanımlamış olduk. Şunu da yaklaştıralım arkadaşlar. Hata vermesin. Bakın for döngüsünü açtık. Artık for döngüsünün içerisinde döngü her çalıştığında hangi işlemi yapacağını belirtebiliriz. Döngü her çalıştığında listbox 1'in itemlarına eklesin. Neye eklesin? Random bir sayı üretsin. Random next diyorum. 1000'e kadar olan sayıları seçsin. Nokta to string diyerek string'e çeviriyorum. Bakın random sayı üretme fonksiyonunu şu an yazmış oldum. Hemen bir test yapalım. Start diyerek başlatalım programımızı. Evet. Basıyorum tuşa. Bakın 100 adet sayıyı bana 1000'e kadar olan 100 adet sayıyı listbox'ın içerisine listeledi. Birinci butonda yapmam gerekenleri yaptım. Şimdi ise bu 100 tane sayının alt alta toplanmış halini mesaj kutusu içerisinde iki farklı şekilde göstereceğiz. Öncelikle bu işlemi biz foreach ile nasıl yaparız ona bakalım. Hemen for each'in click olayına geliyorum. Bakın arkadaşlar. Int diye bir değişken tanımlıyorum. Int toplam eşittir 0. Foreach diyorum.
String olarak bir değişken tanımlayacağım. Adı da bunun string değişkenin i olsun. Ve collection olarak da listbox1 nokta items. Yani listbox 1'in içerisindeki itemları içerisinden i değişkenini döndürdü. Toplamı her seferinde şöyle yapalım. Toplamı her seferinde i kadar arttırsın. İ kadar ne demek? Listbox'ın sırayla arkadaşlar tık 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 bütün satırlarını okuyarak oradaki değeri her seferinde toplam değişkenine toplaya toplaya atacak bu kısımda. Ve ardından messagebox nokta show diyeceğiz. Messagebox nokta show toplam to string. Evet arkadaşlar, start diyorum. Bakalım toplamı bize verecek mi? Tabii öncelikle bizim random sayılarımızı eklememiz lazım. Basıyorum, ekledim. For each ile topla diyorum. 631 olarak bir yanıt verdi bize. Bu muhtemelen hatalı bir işlem oldu. Çünkü bize dizinin ilk elemanını verdi. Her seferinde bakın for each içerisinde sayıların toplamını veriyor. Fakat ben bunun bu şekilde olmasını istemiyorum. Her seferinde toplamın değerini arttırsın ama döngü her çalıştığında toplamın yeni değerini bana göstermesini istiyorum. Bunu buradan kesip for each'in hemen altına koyarsam döngü bittikten sonra message box çalışacaktır. Start diyorum. 100 adet random sayı ekle, for each ile topla. Bakın bu kez sadece bütün sayıların toplamını verdi. Tamam dediğimde de tekrar işlem yapmadı. Bu sayede ben dizinin ya da listenin eleman sayısını belirtmeksizin birden fazla sayının toplamını elde etmiş oldum. Hem de yüzlerce satır kod yazmadan. Şimdi bir de aynı şeyi eleman sayısı belirterek for döngüsüyle yapalım. Bunun için toplam adında yine bir değişken tanımlıyorum. Int diyorum. For i eşittir 0 olsun. I de küçük eşit. Şu kısmı silelim.
7 küçük eşit listbox 1'in item sayısı kadar olsun. Biz buna direkt 100 de diyebilirdik ama 100 demek istemiyoruz. Çünkü 100'den fazla sayı da olabilir. Bu program için 100 sayı belirlemiş olabiliriz ama listbox nesnesinin içerisinde kaç sayı olduğunu kestiremeyebiliriz. Bu durumda listbox'ın içerisinde kaç tane item olduğunu belirlemek için count'u kullanacağız. Listbox 1 items.count ve eksi 1 diyorum sıfırdan başlattığım için. Şuradaki tanımlama bloğunu tamamlamamıştık. Bunu kaldıralım ve toplam değişkenimizi tanımlayalım. Int toplam diyorum. Bunu da sıfıra eşitleyelim. Evet. Şimdi toplamı her seferinde yine önceki yaptığımız gibi arttıralım. Toplam int.parse diyorum. Listbox 1'in itemlarından i'inci, yani i'inci sıradaki ne? Topla ve toplam değişkenine aktar. Neden ben i'inci sıradaki diye belirttim? Çünkü bakın arkadaşlar, döngü her seferinde dönerken yeni bir satır okuyor. Şimdi runtime debugging yaparak size bunu detaylı olarak zaten göstereceğim. Altına da messagebox nokta show diyorum. Ve her seferinde toplamın yeni değerini yazmasını istiyorum. Toplam to string. Hemen bir karşılaştırmayı başlatalım. Start diyelim. Bir yerde hata verdi. Noktalı virgül yazmamışız. Evet, bu kısımda noktalı virgül yazmadığımız için hata verdi. Start diyelim. Başlatalım. Evet arkadaşlar, 100 tane random sayıyı ekliyorum. Ekledikten sonra for each ile toplayalım. Topladım. 51.413. Tamam diyorum. For'la toplasın. Aynı rakamı verecek mi bakalım. Yine 51.413 sayısını verdi. Demek ki for each ile for döngüsünün işlem yapma yeteneği aslında aynı. Aradaki tek fark, birinde dizinin eleman sayısını bilirken birinde dizinin eleman sayısını bilmiyoruz ve bu durumda kullanıyoruz. Şimdi breakpoint koyarak isterseniz satır satır okuma yapalım. Ben bu kısma for each için bir tane breakpoint nesnesi koyuyorum ve start diyorum. Evet, program çalıştı. 100 adet random sayı ekle butonuna bastım. 100 tane rastgele sayı ekledi. Ardından for each ile topla dedim. Ve Bakın breakpoint'in olduğu yerde program bu kısma kadar çalışıp durdu. Ardından F11 tuşuna basarak geçişlerimi yapıyorum. Bakın toplam değişkenimiz ilk etapta 0. Foreach döngüsüne girdi. Listbox'ın itemlarını okumaya başladı. Birinci satırdan itibaren. İ'nin ilk değeri 261. Hakikaten 261 mi? Bakalım i'nin ilk değeri için. Tabi şu anda bunu yukarıya çekemeyeceğim için göremezsiniz. Fakat listenin ilk sırasındaki item 261'dir. Bakıyorum i'nin değeri hala 261. Toplam sıfırdan 261 oldu. Tekrar okuyorum. Bakın bu kez de ikinci elemanı okudu. 53. Listbox'ın itemlarından ikinci elemanı okudu. Bunun da değeri mouse'la üzerine geldiğimde çıkıyor 53. Şimdi i'nin değeri 53'tü. Önceki değeri de 200 küsürdü. İkisini topladı. Bakın toplama 314 yazdı. F11'e her bastığımda foreach döngüsü, bakın şu an basılı tutuyorum, sonuna kadar çalışıyor. 100 kez çalışacak bir döngüdür bu arkadaşlar. Çünkü 100 tane sayım var. Bunların hepsini tek tek okuyacak. Şimdi bakalım. Bakın yeni sayı 905'miş. Defalarca çalıştırdık. Toplam hemen hemen 43.000'e tekabül ediyor. Az kaldı. F11'e basmaya devam ediyorum. Ve genel toplamı hesapladı. Döngüyü gördünüz. For döngüsü için de aynı işlemi yapalım. For döngüsünün hemen başında breakpoint'imi koyuyorum. Continue diyorum. For döngüsüyle topla. Bakalım bu kez ilk sayı olarak aynı sayıyı verecek mi? I sıfırdı dedi. i'yi getirdi. I1. Bakın 537 oldu. Bakın tek tek artıyor. Diyor ki bu kısımda listbox 1'in itemlarından 5. sıradakini al, string'e çevir, toplam değişkenine aktar ve toplam değerinin önceki değişken değeriyle topla. Her seferinde bunu yapıyor. Bakın şimdi kaçıncı sıradaymış? Bunu bir kere durduracağım ve bakacağım. 27. sıraya gelmiş. Çalıştırmaya devam ediyorum. F11 tuşuna basılı tutarak. Şimdi kaçıncı sırada? Arkadaşlar. 63. sırada. Şimdi kaçıncı sıraya geldi? 71. Bakın bu 100'e kadar çalışacak. 100 kez çalışacak bir döngüdür bu. Kaça geldi? 87, 97, 99 ve bakın 100.'yü işlediği anda dışarıya attı ve message box kısmını çalıştırdı. Continue diyelim. Bakın yine foreach döngüsündeki gibi toplam değeri doğru bir şekilde bize verdi.